Merhaba arkadaşlar, bu bir geri bildirim videosudur. Bundan önce gözlerimi çizdirdiğim için bir video çekmiştim, no touch lazer ameliyatı süreci ve sonrası diye. O videoya biraz da devamı olsun diye bunu çekiyorum. Çünkü birkaç arkadaşı gerçekten birkaç ay sonra ne olacağını onlara söylemek istediğimi bildirmiştim. Şu an onlara söylüyorum. Gerçekten şu an çok mutluyum. Bugün son kontrolüme gittim ve gözümün %120 iyi olduğunu öğrendim. Çok iyi olduğunu, yani damlaları bir daha kullanmam gerekmiyor dendi. Göz damlası kullanmama gerek yok. İlaç kullanmama gerek yok artık. Şu an gözlerim son iyileşme sürecini de bitirmiş oldu. Ama tabii ki her yıl Ekim ayında kontrole gitmem gerektiği söylendi. Evet, şu an gözlerimi çok daha iyi görüyorum. Çok mutluyum. Ama şu an kapı çaldı. Kapıya bakıp döneceğim. Nerede kalmıştık? Gözlerim şu an çok iyi. 15 yılı aşkın gözlük taktığım için şu an çıplak gözle bazen gözümün çok kamaştığını hissediyorum ama onları alıştıracağım buna. Çünkü gerçekten bu bir alışkanlık meselesi. 15 yıl camın arkasından bakan göz şimdi çıplak bakarken tabii ki o ışığı tam net haliyle aldığı için kamaşabiliyor. Bunu gözüm zamanla alışacaktır. Bu da normalleşecektir. Onun dışında gerçekten tereddütlerim vardı. Doktor ve personeliyle, hastaneyle alakalı. Hani çok masrafım mı olur, beni çok uğraştırırlar mı, gözüm daha mı kötü olur, bu sefer bana yok yapma etme daha da kötü olur diyen insanlar haklı mı çıkar gibi soru işaretleri vardı kafamda tabii ki ama bu biraz da inanmakla alakalı. Kendime inandım. Her şeyi göze aldım. En azından bunu niye yapmayayım ki? Belki de ne zamana kadar yaşayacağım bilemem tabii ki. Ama niye geri kalan hayatımı gözlükle yaşayayım ki diye düşündüm. En azından denemiş olurum. Kötü olsa da yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Eğer gerçekten bir daha bozulursa da bu doktorun da suçu değil. Benim de suçum değil. Yani bu hani genlerin kendini bir daha yenilemesi gibi bir şey. Ya da oradaki organın bir daha için ya da çok ışığa maruz kaldığı için, zararlı maddelere maruz kaldığı için bozuldu derim. Yani yapacak hiçbir şey yok o zaman. Bunları düşünmek de istemiyorum ama bunlar da ihtimal. Gerçekten hastaneden çok memnunum. Venevidi Göz Kaynarca ve Hüseyin Tutar Bey. Onlardan çok memnun olduğumu burada da bildirmek istiyorum. Kendilerine zaten yorum yapmıştım. Güzel bir yorum yapmıştım <laughs> yani. Çok güzel, memnun kaldığıma dair. Buradan sizlere de yapayım. Bu da diğer videonun devamı olsun. Tereddütü olan arkadaşlar bunu izlesin ve cesaretlensin. Ve gidip o gözlüğü çıkarsın diye diyorum.
Ya tabii ki bu biraz da kişilerle alakalı bir şey. Tercih meselesi. Bazı insanlar gerçekten gözlüğü daha çok seviyor. Hatta gözü çok iyi olan insanlar keşke gözlük takabilsem. Gözlük daha havalı görünüyor, daha güzel. Bu insanlara bir şey demiyorum. Bunlar tercih meselesi ama benim gibi gerçekten yaz kış gözlüğün kahrını çeken insanlar bunu daha iyi anlar ve yapmak isterlerse bu video onlara ilham kaynağı olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Daha güzel manzaralar ve daha güzel bir hayatla gözlerinizi sonunu getiremiyorum.